Bu yüzeyel bir renkleşme olduğu için rahatlıkla çok kolay bir seansta, en fazla iki seansta kaldırılabiliyor. Ömrü de iki iki buçuk yıl. E, hastaların benim gözlemim şu, e, bu tip renkleşmelere sahip olan hastalar burada görüldüğü gibi çok düzgün diş yapılarına sahip olsalar dahi e, diş etlerindeki esmerlikler nedeniyle gülemeyen hastalarımız var. Ve hastanın psikolojisine kadar etkiliyor.
Hı hı.
Bir önceki konumuzda da travma konusu vardı psikolojide.
Evet.
Hakikaten travmatik olarak hastanın sürekli ağzını kapattığını gözlemliyoruz. Bu tip işlemlerden sonra hastanın gülümsemesi üzerine e, ve sonucunda da psikolojisi, e, en çok da o beni etkiliyor esasında. Hastaların e, gülebildiğini görmek çok e, keyif verici oluyor. Sadece diş e, sağlığıyla değil, diş etindeki renkleşmeyi gidermekle.
Şimdi çok e, tabii kapsamlı bir konu diş hekimliğinde lazer uygulamaları. Son dört dakika içindeyiz. Zamanda söylüyorum ki verimli kullanalım diye.
Peki. Peki.
E, şimdi e, diş hassasiyetinde de herhalde uygulama yeri var.
Hı hı. Evet.
Diş hassasiyeti nedir, neden olur ve daha çok hangi durumlarda lazer ne amaçla kullanılır?
Diş hassasiyetinde esasında e, diş sert dokusu ortadan kalkmış mıdır, kalkmamış mıdır? Buna bakmak gerekir. Diş eti çekilmesi var mıdır, diş eti hastalığı var mıdır? Hassasiyetin gerçekten sebebi bulunup e, faktörün elimine edilmesiyle hassasiyet tedavisi yapılır. Lazerin kullanım alanı hassasiyette esasında bizim son noktamızdır. Öncelikle bizim yaptığımız şey e, diş kayıp diş sert dokusu varsa, aşınmışsa ve hassasiyet bundan dolayıysa öncelikle oralara dolgular yapılır.
Hı hı.
Hastada diş eti çekilmesi bir diş eti rahatsızlığına bağlıysa diş eti tedavisi yapılır. Bütün bunlar yapıldıktan sonra generalize hasta havayı diye emdiğinde veya e, soğuk bir şey ağzına aldığında e, bir hassasiyeti söz konusuysa işte o zaman lazer devreye giriyor. Bizim e, yararlandığımız destekleyici bir tedavidir lazer hassasiyette, ama mutlaka dolgular ve diş eti hastalıkları tedavisiyle birlikte çalışıyoruz.
Şimdi e, son iki dakikaya geldik.
Hı hı. Peki.
Yine önemli bir konu diş estetiği.
Evet.
Diş estetiğindeki e, yeri konusunda biraz bilgi verirseniz çok iyi olacak.
Yeri. Tabii. Şimdi diş estetiğine öncelikle şöyle girmek istiyorum. Bir kere eskiden şuradaki fotoğrafta görüldüğü gibi şöyle bir diş kök seviyesinde kırıldığında e, biz artık o dişi çekiyorduk. Hı hı. Halbuki lazer sayesinde biz bu dişi iki veya üç dakika içerisinde etrafındaki diş etini e, alçaltarak ve etrafındaki kemik dokusunu hafif alarak aynı seans içerisinde artık çekime gerek kalmadan bir kere o dişi kurtarabiliyoruz. Bir kere diş estetiğine diş çekimi yapmadan başlıyoruz. <laughs> E, o büyük bir avantaj.
En önemli avantaj tabii.
Veya e, diş eti ameliyatını e, büyük bir ameliyat geçirmeden e, bu işlemler yapılabiliyor, ürkütmeden hastayı. Ayrıca estetik konusunda burada hem hassasiyetle başvuran bir hastayı göstermek istiyorum.
Buradaki hassasiyet ve sararmayla başvuran hastada e, diş eti ve tedavisi ve diş etlerinin e, şekillendirilmesi lazerle yapılıp sonra aşınma alanları ve renkleşme nedeniyle dişlerin üzerine lamina yapıldı. Şimdi bu tip estetik girişimlerde lazerin yeri gerçekten inanılmaz. E, çünkü bu tip e, yumuşak doku düzenlemelerini e, üç beş dakika içerisinde yapıp e, sonra dişin e, ölçüsünü alıp bir hafta sonra hastayı buradan buraya getirebilmek gerçekten e, pembe estetiği de beyaz estetiği katarak, diş etini e, dişe katarak e, yararlandığımız bir araç oluyor. Aynı şekilde bu hastada e, diş etleri çok görünürken ve rahatsız bir yapısı varken, e, şiş ve iltihaplı bir doku varken e, bunları lazerle tedavi edip daha sonra e, laminalarla hastanın estetiğini sağlayabildik.
Sayın Aykor, çok teşekkür ediyorum. Medikale katılarak diş hekimliğinde, diş hastalıklarının tedavisinde lazer uygulamaları konusunda bilgi verdiğiniz için sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bir medikalin daha sonuna geldik. Yarın saat on iki otuz beşte Sağlık Masası'nda kanser tedavisinde radyoterapiyi ele alacağız. Hoşça kalın.